UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final başlamak üzere. Bakalım Avrupa... Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Ve Arda Güler ve gol! Finalin ilk golü Real Madrid'den geliyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Ve bu gol yeniden ekranlarınıza geliyor. Pozisyonun başında Valverde tehlikeli bir ara pası gönderiyor. Ardından bu topla buluştuğunda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu ayak içiyle nefis bir vuruş yapıyor. Çok güzel bir gol.
Santra ile birlikte oyun yeniden başlıyor. Juventus şimdi beraberlik golünü arayacak. Ceza sahasına doğru bir orta düşüncesi. Şimdi farkı kapatma şansı var. Ve gol! Finalde skora dengeyi getiriyorlar. Heyecan artıyor.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence.
Juventus topun kontrolünü kazanıyor.
Vinicius Junior rakip kaleye doğru dribling yapıyor. Uzaktan bir şut. Sert bir topla gole çok yaklaştı ama az farkla yandan dışarı gitti. Çerçeveyi bulsa kaleciyi çok zorlayacak bir toptu. Vinicius Junior'dan top kaybı geliyor. Joao Mario. Jonathan David. Topun gittiği yerde Kenan Yıldız. Topu kaleden uzaklaştıramadı. Tehlike sürebilir. Eder Militao müdahalesini yaptı ama tehlike geçmedi. Eder Militao. Alexander Arnold. Jude Bellingham. Vinicius Junior. Orta açmayı düşünebilir. İyi bir orta gelmedi. Kaleci çok rahat. Kenan Yıldız. Juventus şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Ve bir karşı atak şansı. Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Top kayıplarının sonu gelmiyor.
Cambiaso. Alexander Arnold topu rakibine kaptırıyor. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Rakibini geçerek avantaj yakalamak istedi. Rakibine geçilen takım arkadaşının kademesine girip topu kazandı. Khéphren Thuram, Manuel Locatelli, Joao Mario. Müdahale etkili oluyor. Tam zamanında araya girdi ve bu riskli topu kesti.
Çok kritik bir topun geçmesini engelledi.
Khéphren Thuram, Juventus topu kaptırıyor. Cambiaso. Khéphren Thuram. Valverde kaleye doğru ilerleyebilecek mi? Juventus topun hakimiyetini kaybediyor. Alexander Arnold harika bir ara pas gönderdi. Manuel Locatelli. Joao Mario. Müdahalesi yerinde. Arda Güler. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Öne geçmeleri için mutlak pozisyon. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var. Tchouaméni. Vinicius Junior. Ve şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Ve top ağlarda! Bu golle finalde öne geçiyorlar. Acaba üstünlüklerini koruyabilecekler mi?
İşte gol yeniden ekranlarınızda. Vinicius Junior bu ortasıyla çok önemli bir fırsat yaratıyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Ve şimdi durum iki bir. Joao Mario. Joao Mario. Topu kaleye gönderiyor. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Vinicius Junior. Arda Güler. Arda Güler rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Şutunu çekti ama top kalenin yanından dışarı gitti. Hedefi büyük farkla ıskaladı. Juventus oyun...
Değişikliği yapacak. Juventus topu kazanıyor. Khéphren Thuram. Khéphren Thuram. Juventus top kaybı yaptı. Mastantuono. Uzaklardan denedi. Uzaklardan kimsenin beklemediği anda bir füze gönderdi ama az farkla kaçırdı.
Yani hedefi bulamasa da çok yaklaştı. İyi deneme.
Ve top oyun alanından çıkıyor. Taç kullanılacak. Francisco Conceição. Cambiaso. Thuram müthiş bir ara pası gönderdi. Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor. Skoru eşitlemek için mutlak fırsat. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Valverde topu bekliyor. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı. Ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Arda Güler köşe vuruşundan içeriği düşündü. Oldukça etkisiz bir kafa vuruşu. Al.
Hiç etkili bir top olmadı. Tabii savunmanın baskısının da bunda büyük payı var.
Ve rakip araya girip topu kazandı. İşte bir kontra şansı. Ve bu şutu güzel kurtarıyor. Real Madrid için belki de farkı artırma şansı. Köşe vuruşu kullanıyorlar. Tehlike yaratabilecek bir pas. Takımının imdadına yetişiyor ve topu uzaklaştırıyor.
Ve Juventus bu pozisyonda avantajını kullanıyor. Francisco Conceição. Juventus kanattaki boşluktan ilerleme çabasında. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Vinicius Junior takım arkadaşını aradan gönderdi. Tchouaméni. Tchouaméni şimdi top kaybı yaptı. Di Gregorio. Rakiplerinin topla oynamasına izin vermediler ve top kaybına zorladılar. Kaleci kurtarışını yaptı. Pozisyon devam ediyor. Şimdilik tehlike geçiyor.
Gerçekten çok kritik bir kurtarıştı. Bu dakikalarda fark ikiye çıksa muhtemelen maçtan kopacaklardı.
Bir gol farkla devam eden bu mücadelede son beş dakika. Juventus son anlarda skora dengeyi getirmeye çalışıyor. Ortaladı ama top kaleciye doğru gitti. Mastantuono. Vinicius Junior topu rakibine kaptırıyor. Openda. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Tehlikeli olabilecek bu kontratak kesiliyor. Ve iki dakikalık duraklama oynanacak. Juventus devam ediyor. Avantaj kararı geldi. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Ve mücadelenin son düdüğü çalıyor. UEFA Şampiyon